Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Ben Nesrin İçli. Perspektif'in bugünkü konuğu yaşam koçu Yeliz Yetkin. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz ve bu alana ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Evet, yaşadım ben de. Herkes gibi diyeyim. İsmim takdim ettiğiniz gibi Yeliz Yetkin. Uzun süre hani kendi alanımda diyeyim çalıştığım dönemlerde falan kırılmalar yaşadım.
Hı hı.
İşte para döngüsüydü vesaireydi.
Hı hı.
Sürekli bunları yaşayınca neden yaşıyorum hani aynı şeyleri?
Hı hı.
Siz de takdir edersiniz ki insanlar hani iyi yaşamlar, pozitif ilerliyorlar.
Tabii, tabii.
Ben kendime bakıyorum.
Hı hı.
Her şekilde bir kaos.
İstediğiniz gibi değil.
Evet.
Evet. Ve nasıl bir çıkış yolu bulabilirim diye herhalde sordunuz.
Derken <chuckles> evet aynen. Ve birden hani bu yol karşıma çıktı.
Ne güzel.
Ondan sonra hocalarım, rehberlerim olarak dersler aldım.
Hı hı. Ders aldınız, sertifikalar, eğitimler.
Kendimle çalışmalar yaptım. Travmatik olaylarım olduğunu.
Hı hı.
Mesela su bile içerken kendime değil de hani karşımdaki insana öncelik tanıdığımı fark ettim.
Hı hı.
Değişim ve dönüşümler yavaş yavaş başladı. Hani
Öz sevgi, öz saygı çok önemli değil mi?
evet, evet.
Önce bir kendimizi ön planda tutacağız. Biz mutluysak, biz rahatsak etrafımıza da daha faydalı olabiliriz.
Aynen öyleymiş.
Değil mi? Ne kadar önemli.
İlk önce kendimmişim ama onu karşı tarafa, hani gördüğümüz gibi doğru bildiğimizi aktarmıştı büyüklerimiz bize, öyle söyleyeyim.
Doğru. Doğru. Tabii. Eskiden öyleydi. Ama artık değişti.
Evet.
Değil mi?
Şu anda memnunum. <chuckles> İlk mucizem.
Harika. Kendinizde deneyimlediniz, memnun kaldınız.
Aynen aynen evet.
Harika. Peki, evet, neler yapıyorsunuz?
Deneyimleyince neler yapıyorum? Hani bilinçaltıyla alakalı çalışıyoruz. İlk önce tabii ki kendimde deneyimlediğimi karşıma aktaramam biliyorsunuz. Hani ilk önce kendimde sonra karşıya.
Hı hı. Evet.
Kendimde şifalandıkça etrafım bu sefer dedi ki arkadaşlar, dostlar, ya sende ne değişikliği var?
Hı hı. Bir değişim var, değil mi?
Bu nedir?
Daha rahatsın, daha bir huzurlusun.
Evet, sohbetlerin ya da bilgi aktarırken birine daha pozitif, ya nasıl ya böyle düşünebiliyorsun derken yavaş yavaş arkadaşlarla başladık.
Hı hı. Pozitif.
Aileyle derken ufak ufak ilerledim. Hani bu yolda.
Ne güzel.
Tabii o ilerlerken kendimde değişimler bir tık bir tık daha arttı.
Hı hı. Ne güzel, harika. Daha çok hangi konularda başvuruda bulunuyorlar size?
Ya hani mesela diyelim bolluk bereket diyelim.
Hı hı, konusunda.
İşte sevgi, kendimizle olan sevgimiz öncelikli.
Tabii.
Ya diyor hani beni kimse sevmiyor.
Maalesef. Bazen öyle şeyler olabiliyor.
<chuckles> Biz hani ben ya da sen kendini ne kadar çok seviyorsan karşıdaki kişi de kendimizde.
Tabii, tabii. Doğru.
Hani değersizlik konuları. Konudan konuya değişiyor. Hani yaşam belki bende daha iyidir, farklı kişide daha farklıdır. O konu değişiyor. Kiminde ilişki, kiminde değerler.
Tabii. Öncelikler farklı.
Evet. Mesela sizin ilişkiniz çok iyidir, benimki değildir. Hani konular o yüzden değişebiliyor.
Farklı. Hı hı. Çok güzel. Peki sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz nelerdir? Nasıl tanımlarsınız? Şu anki Yeliz Hanım'ı nasıl tanımlıyorsunuz?
Şu andaki kendine daha değer veren, kendini daha önde tutan,
Tabii. Hı hı. Hı hı.
geçmişteki Yeliz çok kırılgan, çok incinen, kimseye incitirim diye söz söyleyemeyen.
Evet.
Ama şimdi çok tatlılıkla söyleyebiliyorum rahatsız olduğum şeyleri.
Tabii. Ve üslup da önemli. Hani kırmadan, saygı çerçevesinde.
Evet evet, o çok önemli.
Evet.
Mesela kırmadan söylüyor, aktarıyordum ama hep kırılıyordum.
Hı hı. Evet. Halbuki siz kendiniz üzülmeyeceksiniz.
Evet. Ama onları fark ettim. Ne kadar kendimi kırdığımı, değersiz gördüğümü.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ilk önce kendim, sonra karşı taraf ve bu denge oturduğunda hayatım daha güzel oldu.
Evet. Ne güzel. Bu çok önemli. Gerçekten unutuyoruz bazen.
Daha pozitif oldu. Evet.
Yani çok fazla verici oluyoruz. Ama her şeye evet diyen kişinin, hayır demeyi bilmeyen kişinin evetinin de bir anlamı olmuyor. Çünkü o evet cevabı zaten o kişiden bekleniyor bir görev gibi.
Evet.
Zaten yaptıktan sonra da unutuluyor. Evet, yani unutuldu o.
Aynen öyle.
Teşekkür bile doğru dürüst teşekkür edilmiyor. Yani sen bunu yapmaya mecbursun. Sen evet diyeceksin.
Evet.
O bekleniyor.
Aynen. Özür dilemek bile.
Tabii.
İlk işte hani eğitimleri aldım, artık kendim de çalışıyorum.
Hı hı.
Hayır demeyi öğren diye söylemişti öğretmenim, eğitmenim.
Hı hı.
İlk hayır dediğimde çok şaşırdılar.
Evet, değil mi? Aa, nasıl olur?
Sen böyle değildin.
Nasıl değiştin?
<chuckles> Niye?
Niye değiştin? Yeliz ne oluyor?
Evet, aynen öyle.
Değil mi? Sonra ama baktınız ki öyle olması gerekiyor.
Evet. Çünkü hani kendimizden veriyoruz, çok veriyoruz o zaman.
Değil mi? Maalesef. Aşırı.
Aşırı verdiğimizde.
O zaman ne oluyor? Bizim enerjimiz düşüyor, biz mutsuz oluyoruz, bizim önceliklerimiz çok geri planda kalıyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama biz niçin yaşıyoruz?
Aynen. O soruyu sorduğumuzda cevaplar tek tek geliyor.
Değil mi? Tabii.
Kesinlikle.
İşte kişilerle de hani soru soruluyor. Yani döngüsü neyse zaten kayıt bizde olduğu için işte yaşadığımız yaşam neylerle karşılaştırıyorsa pat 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 akış oluyor.
Hı hı. Ona göre ilerliyorsunuz. Geliyor arkasından. Ne güzel. Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Vizyonum hani kendim değiştikçe evrenin, yani yaşadığım coğrafyanın daha iyi, daha güzel, daha ferah, daha adaletli elimden geldiğince kişilere ya da ortama dengeli, ruh parçacıklarımın daha iyi olmasını.
Ne güzel. Hayatlara da dokunmak güzel. Bunun manevi bir tatmin boyutu da var.
Evet, hani ben pozitif yaşıyorsam herkesin daha iyi, daha güzel yaşayabileceği bir yaşam var aslında. Ben bana iyi geleni karşımdakine de iyi gelmesini, hani o yolda daha iyi ilerlemeyi tercih ediyorum.
Ne güzel.
Tabii kabul edene tabii.
Evet, tabii isteyen, onu almak isteyen.
Evet.
Değil mi?
Çünkü
Bazıları kapatırlar.
evet, şey hani bir şey söylüyorsunuz ya, hayır öyle değil, böyle oldu. O zaman da evet hazır değil arkadaş ya da kardeş ne tabir edersek hazır olmadan olmuyormuş.
Sabit fikir. Tabii, doğru. Tabii, önce bir hazır olmak istemek.
Evet.
Bunlar çok önemli. Peki kimler bu alanda başarılı olabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Yani bu alanda herkes olabilir. Hani kendi döngüsü, olumsuzlukları, hani pozitif değil de daha böyle negatif olduğunda kendiyle çalıştıkça, şifalandıkça alana girdiği an zaten akış götürüyor.
Hı hı. Evet.
Ha yok, sadece kendimle ilerlemek istiyorum derse kişi kendiyle kalabiliyor zaten.
Bu da tercih.
Ama yok, hani ben kendimi iyileştirdim ya da bir kişiyi daha dokunabildim. O şekilde devam edebilir.
Evet. Yeliz Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız, bir tavsiyeniz var mı?
Onlara söylemem gereken, yaşam döngülerinde kaos ya da olumsuz yönleri varsa karşılarına çıkabilecek, kendilerine uygun yol arkadaşı ya da rehber olarak tabir ettiğimiz kişilerle karşılaşmalarını ufak da olsa o seanslar tatmalarını isterim.
Harika bir mesajdı.
Bana şifa oldu, onlara da olsun.
Evet, ne güzel. Bunu deneyimlemek güzel bir şey değil mi? Bir dönüşüm.
Evet.
Siz de tavsiye ediyorsunuz. Konuyla ilgilenenler sizinle bağlantı kurabilirler. Ekranda iletişim bilgileriniz var. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Mucizelerimiz aksın herkese.
İnşallah hepimize. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bugünkü konuğumuz yaşam koçu Yeliz Yetkin idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.